Sözcü yazarı Yılmaz Özdil, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kendisine yönelik sarf ettiği P K K yardakçıları ifadesi hakkında konuştu. Özdil, "Bana P K K'lı diyecek adam değil İçişleri Bakanı, feriştah olsun anasının karnından doğmadı" dedi. Tele bir kanalında Tuğba Emre'nin sunduğu Mercek programında Süleyman Soylu'nun kendisine ilişkin sözlerini değerlendiren Yılmaz Özdil, İçişleri Bakanı'ndan özür beklediğini ifade ederek, "İşinize gelmeyen adama P K K'lı yaftası yakıştırmak ancak sonucu özürle bitmesi gereken bir eylemdir. Bakın ben işte bir takım yobazlar tarafından ölümle tehdit edilen gazetecilerden biriyim" dedi. Özdil, P K K yardakçısı dedi benim için. İt ürür kervan yürür diyerek it olduğumu söyledi. P K K'lısın sen dedi. Şimdi ben Süleyman Soylu'yu çok severim. Benim en takdir ettiğim politikacıdır. Çünkü Türkiye'deki politikacı seviyesinin sözlük karşılığıdır aslında Süleyman Soylu. Bu yaptığı açıklamadan memnun da oldum. Çünkü aynı arkadaş daha önce Tayyip Erdoğan'ın hurdasını çıkaracağım. Bu A K P gırtlağına kadar yolsuzluğa batmış bir partidir diyordu. Sonra gitti o partide genel başkan yardımcısı, şimdi İçişleri Bakanı oldu. Bugün bana P K K'lı deyip yarın bana Türkiye'nin en başarılı gazetecisi Yılmaz Özdil'dir diyebilir şeklinde konuştu. Özdil, bu tartışmanın temel sebebi şu. Bir fotoğraf verdiler bir karakolda, yerde yemek yiyorlar. Sadece ben değil, on binlerce kişi tweet attı. Dediler ki, niye yerde yiyorsun kardeşim? Silahlı kuvvetlerde masa mı yok? Sorular sadece bu. Sen P K K'lısın dedi. Yani bunlar hep böyle. Daha önce de dedik ki, Diyanet'te meteorolojinin yurt çapında sağanak yağış gösterdiği dönemde niye yağmur duası yaptınız? Bunun cesedini camiye almayın dediler. Buna da öyle. Diyoruz ki kardeşim masa mı yoktur silahlı kuvvetlerinde? Adam diyor ki siz P K K'lısınız. Şimdi bir başka bir şey soruyoruz, o bize başka bir şey söylüyor dedi.